Burada gördüğünüz gibi olası bir deprem ya da başka tür afetlere karşı hazır bulunmak amacıyla böyle bir tesis kurduk. Çünkü ani bir durumda ekipleri çağırmak, işte bu sağda solda başka yerlerde bulunan ekipmanları toplamak, bir araya getirmek, sonra bunları yükleyip olay mahalline götürmek son derece zor. Bir afet esnasında özellikle depremde acil ihtiyaçların neler olduğu belli. Dolayısıyla biz ona ilişkin hazırlıklarımızı tamamladık. Aynı zamanda da eğitim de burada veriyoruz. Hem farkındalık yaratmak hem de afet esnasında yapılacak işlerle ilgili kendi personelimizi de eğitiyoruz. Bu arada da bu şekilde gönüllü gruplarla da afet dairemiz sık sık toplantı yapmak suretiyle olabilecek bir afete karşı hazırlık yapıyorlar. Daha önce de bir vesileyle söylemiştim. Bu hazırlık hem kendi ilimiz olan, başkentimiz olan Ankara, yakın çevreler ama özellikle İstanbul açısından çok çok önemli. Geçen yıl bununla ilgili İstanbul'daki olası bir depreme karşı da hazırlık yapıyoruz diye söylemiştim. Bize düşen afet olmadan bu tür tedbirleri alıp hazır olduğumuzu göstermek, hazır olmak ve en kısa zamanda müdahale etmek. İnşallah olmaz ne İstanbul'da ne ülkemizin bir başka yerinde ama olursa da neredeyse yarım saat, bir saat içerisinde bizim ekiplerimizin yola koyulacağı bir hazırlığı bugün burada oluşturmuş bulunuyoruz. Bunu sizlerle paylaşmak istedik. Umuyorum bir farkındalık yaratır ve özellikle büyük şehirler ekipman yönünde çok güçlü. Onlar da bu şekilde bir hazırlık yapmak suretiyle şu anda Türkiye'deki belki en aktif güç olan büyük şehirler afete müdahale konusunda da aynı hazırlığı yapıp zararları en azdan en aza indirirler diye düşünüyorum. Ben çok çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için.
Efendim şoförü.